Ama annem sana döktü, bana dökmedi.
Yo al bunlar senin, bu benim. Al bunlar senin.
Aa, ikimiz de bir şeye bakalım mı?
Hayır. Ben çünkü PUBG oynayacağım. Begüm'cüm ben PUBG oynayacağım. Arkadaşlar benim kendi hesabım var. Niye böyle oldu? U A A U A L L kafa kamada fak. Yalnız var ya ben geçen can kurtaran setini çıkarttım. Hem de ne kadar biliyor musun? Sonsuza kadar. Bakın. Ben size yeni modu tanıtacağım. Hastalık modu. Geçen çektim ama yüklemedim. Neyse. İkinciyi çekiyorum. Çünkü birinciyi çektiğimde dışarıda kalmıştım. Dur. Evet arkadaşlar. Az önce klasik sandık kuponu açtım. Ne?
Abi saat.
Begüm 1,5 saat oynadı. Tamam. Neyse arkadaşlar hadi girdim. Şimdiden 2 dakika olmuş bile. Zaten bunu geçen sene gelmişti. Bu çok sevilen en çok sevilen zombi modu. Ben hep A'ya giderdim. Ha bir de yeni bir özellik geldi. O çok güzel. Artık zombiler atlayabiliyor bir yerlere. Ben hep A'ya giderdim. Tek bir kere B'ye gittim. Bakın B'de ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bir de silah bırakıp yapacağım. Bak şimdi burayı.
Yuh ama. Ya çaldı ya. Çaldı ya. He? Tamam. Abi çaldı ya.
Sen kime artistlik taslıyordun kardeş? Kardeş. Birini öldürdüm ben. Gerisi sizde. Zombi kral. Zombi kral hareketsiz. Ona bir tane özel vurdum. Zombi kralı öldürdüm. Zombi kralı öldürdüm. Kurt var. Arkadaşlar yardım. Arkadaşlar yardım. Ben kaçıyorum.
Yes be, biz kazandık be. Biz kazandık. O Ahmet Berk işte benim. Ahmet Berk işte benim. Bakın can kurtaran setli A'ya giden. Oha, bir adam hala yeşil gözüküyor. Ben bu arada zombi olmayacağım çünkü ben ilk tur zombi olmuştum. Ben de tam son anda zombi olacakken Defenders oldum. Oha, tekte vurdum. Ama ben olacakmışım zombi. Oha, zombi kral oldum. İki kişiyi de öldürdüm. Zombi kral benim bu arada arkadaşlar. Az önceki en iyi Defenders vardı ya. İşte o zombi kral. A'dakiler kendinizi koruyun bence. Gel gel. 5 kişiyi de zombi yap. 5 yok 4 kişiyi zombi yaptım ben. Tam 4 kişiyi. Atla. Kaç. Aha! Kankalar bir tane bug buldum. Ha yok ya. Yok. Aynen bak buradan atlaman lazım. Ya da boş ver ya. Ya zombi kralı salar mısınız enerjileri? Benim canım yok da. Gel. Beni kurtarın gelin, 24 canım var. Oha, bir tek ben mi kaldım? Aha, aha, geliyor. Oğlum 24 canım var. Hayır. Hayır. Ama ben büyük bir ihtimalle birinci oldum. Dedi ama ilk üçteyimdir ya. Aynen. Anne. Bak ilk üçteyimdir dedim. Üçüncü oldum. 1241 puanım varmış. Üf.
Hadi saatin geliyor.
Yuh! Arkadaşlar gördünüz mü? Tanıttım işte. Bu mod da böyleydi. Hadi hoşçakalın ve